E, topa sahip olduğumuz bölümü biraz daha arttırabilseydik Fenerbahçe'ye karşı biraz daha onların da e, geriye gelmesiyle de e, sıkıntı yaşayacaklarını biliyorduk ama ikinci yarının belli bölümünde biraz fazla yaslandık. Belki pozisyon olmayacak bir anda e, kenardan gelen topta golü yedik. E, tabii o iyi mücadele ettik. Şöyle, şöyle söyleyeceğim. E, daha e, maçın geneline baktığımızda aslında Fenerbahçe'ye karşı savunma anlamında iyi durduk. Sadece girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Rakibin belki net anlamda pozisyonu e, belki kenardan gelen toplarda vardı ama e, net pozisyon diyeceğimiz pozisyon yoktu. E, tabii gol yiyince de maçı kaybettik. Bu anlamda üzgünüz. E, taraftarımız yıllar sonra e, bizimle birlikteydi, bize destek oldular. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii sürecimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, Hem yakın zamanda transferlerle ilgili tabii ki çalışmalarımızı sonuçlandırmak ve alternatif bir kadro yaratmak. Bir de tabii aramıza katılan oyuncuların bizimle beraber çalışma sürelerinde fiziksel anlamda daha üst seviyeye getirmekle daha iyi bir takım haline geleceğiz. Şimdi e, tabii ki e, bir rakam söyleniyor tabii ama on beş Eylül'e kadar süreç devam ediyor. Bu süreçte takımın eksikleri, ihtiyacı olan bölgelere yapılacak transferler sayısı zaten e, önümüzdeki süreçte daha netleşecek. Biz acilen öyle söylemiştik ama on beş Eylül'e kadar bu süre tabii ki bizim için daha farklı boyut alabilir. Şöyle e, topu e, topa sahip olduğumuz bölümü biraz önde topu tutabilseydik daha fazla çıkma şansımız olacaktı. Çıkarken kaptırdığımız toplardan dolayı biraz savunmada gömülü kaldık. Aslında e, amacımız e, o alanda pas yapıp rakip de çünkü ne kadar geriye ilk yarı yaptığımızı geriye getirme şansı bulsaydık rakibin de fiziksel anlamda düşüşü yaşayacaktı. Ama biz e, çıkmamızı istedik ama o an tabii e, dediğimiz gibi e, biraz da gömülü kaldık ki çıkarken kaptırdığımız topta yine golü yedik kalemizde. Şimdi planlamamızı yaptık tabii ki. O süreç e, daha önceden yaptığımızda e, ülkenin durumu ister istemez e, belki talip olduğumuz oyuncuların transferi gerçekleşmedi. Maddi anlamda yüksek rakamlar talep edenler vardı. E, şu an tabii e, lig başladı. Her teknik adam da ister ki sezona başlarken tam kadroyla çalışmak ama o şartların, döviz kurlarının, ülkenin durumundan dolayı da zaman zaman sıkıntı yaşandı. E, tabii bundan sonraki süreçte transferle ilgili e, hızlı bir şekilde hem hazırlık sezonunu tamamlamış hem de bize uyum sağlayacak ihtiyacımız olan transferleri zaten başkanımız bununla ilgili yoğun bir çalışma yapıyor. E, en kısa zamanda sonuçlandıracağız. Yok, sakatlığı yok. E, sonuçta iki kalecimiz de en iyi şekilde çalışıyorlar. Performans anlamında e, ikisi de iyi olmak zorunda. Şu an Okan'la tercihimiz devam ediyor. Bu maçta görev verdik. Önümüzdeki süreçte tabii ki değerlendireceğiz.